Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncaktan Adam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Yine bugün karşınızda bir LEGO City setiyleyiz. altmış bin üç yüz seri kodlu Vahşi Hayvan Koruma ve Kurtarma ekibinin setini yapacağız. Lego City'den bu seti yapacağız. yetmiş beş parçadan oluşuyor bu elimde gördüğünüz set. altmış ila yüz lira arasında da değişen bir fiyata sahip. Kutunun içerisinden neler çıkıyor? Bir A T V çıkıyor, bir savana alanı çıkıyor, bir mini figür var Vahşi Koruma ekibinden, Vahşi, Vahşi Hayvan Koruma ve e, Kurtarma ekibinden bir figüre sahip. Birkaç hayvan var e, ve o koruma ekibine ait e, bir drone ve onların kullandığı alet edevatlar var. Çok çok güzel, çok çok eğlenceli bir set. Lafı daha fazla uzatmadan hemen bir kutunun açılımını ve hızlıca bir yapalım. Ondan sonra e, bu setin oynanışıyla karşınızda olacağız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bir yapım aşamasından sonra tekrar karşınızdayız. Çok eğlenceli bir yapım aşaması geçti. yetmiş beş parça çok çabuk yapabiliyorsunuz hemen. O yüzden çok çok eğlenceli bir ürün oldu. Çok fazla detayı var. Yaparken de eğleniyorsunuz. Yaparken çok ufak detaylar koymuşlar. Onu da gösterdim zaten size. E, hayvanları olsun, e, kurtarma ekibinin A T V'si olsun. Hepsi çok çok ayrıntılı. Yapımı, yapımı yaklaşık yirmi yirmi beş dakika gibi bir şey sürüyor. Çok hızlı yapabiliyorsunuz. Çok eğlenceli. Ee, bir oynanışı da bir o kadar güzel. Hemen bir şöyle bir bakalım hızlıca yakından. Bir savan ortamı yapmışlar. Bu savanada da bir akrep yapmışlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir küçük akrep yapmışlar. Onun yanında bir ağaç ve ağacın üzerinde iki tane maymun. Böyle, e, bu maymunlardan birine de bir muz detayı koymuşlar. Evet, yapılan A T V de çok detaylı ve çok güzel yapılmış. En büyük detaylarından biri tekerlerine konulan süspansiyon sistemi. Ee, öyle bir sistem yapmışlar ki burada gördüğüm çok ilginç bir, e, Lego parçası var. O Lego parçasıyla tekerlere yana yatma efekti vermişler. Yani biliyorsunuz A T V'lerde, Arazi koşullarında sağa ve sola yatan süspansiyon sistemleri çok önemli. Bunda da yine e, aracı sürerken sağa yatırdığınızda sağa gidiyor, sola yatırdığınızda sola gidiyor. Çok güzel bir detay yapmışlar. Bu da süspansiyon sistemi varmış gibi olmuş. Çok çok özel bir ürün olmuş. E, bu çok hoşuma gitti. En büyük detaylarından biri bu. Bir de diğerleri de e, çevresine koydukları diğer ayrıntılar, ışıkları, mazgalı, arkasına koydukları bir alet koymuşlar. Sağda solda e, hayvan koruma ekibi, e, kurtarma ekibi için lazım olan bir de drone'un e, kumandasını koymuşlar. Bir iPad gibi, bir e, telefon gibi bir kumanda koymuşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi güzel, küçük, şirin bir kumanda koymuşlar. Evet, figür e, hayvan koruma ekibinden A T V kullanan e, bir sağlıkçı hayvan, yani büyük ihtimal bir veteriner. Evet, e, drone'un e, kumandasını iPad'ini eline alıyor. Figür hemen drone'u havalandırıyor. Drone e, A T V'den A T V'ye konulabiliyor. Drone. Şöyle bir drone yapmışlar. Bu da e, vahşi doğada hayvanlara ulaşmanın en kolay yolu şu anda. Bir drone, e, temsili bir drone yapmışlar. Gördüğünüz gibi kameraları e, ve pervaneleriyle küçük figür de elindeki kumandayla bu, bu drone'u hareket ettiriyor ve hayvanları buluyor. Daha sonra da yine bunu A T V'sine indiriyor. Evet, hep birlikte Lego City'den e, Vahşi Hayvan Koruma ve Kurtarma ekibinin ait bir e, set yaptık hep beraber. Bu da böyle bir videoydu. Eğer hala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Bu tür videoları beğeniyor ve devamlı gelmesi istiyorsak da beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Bir sonraki Lego City'de görüşmek üzere. Bay bay.